Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DİNOPARKTA ne kadar geliştiğimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Dolmuş arkadaşlar bunlar. Şuna bir basalım. Alalım. Şurada görevmiş. Ha, tamam arkadaşlar, buymuş. Şurada şu açılmış arkadaşlar. Bu acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Bu mu çıktı çıka çıka? Git ya. Çok değişik bir yumurtaydı ama arkadaşlar. İnanamıyorum ha. Şunu tekrar şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu en son göndermiştik. Ne çıkmış bundan? Ne çıktı, ne çıktı? Bu. Bu o bir elmas, güzel. Hiç kemik çıkmadı arkadaşlar. Gönderelim bakalım. Bedavaya gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en son bende bunlar vardı zaten. Bunlar da vardı. Bunlar da vardı. Bu da vardı. Bu da. Yok da arkadaşlar. Bu var artık. Bu ikisini açtım arkadaşlar. Müthiş. Bunun adı Oviraptor. Bunun adı Triceratops. Güzel arkadaşlar. Of. Çoklu para, güzel, sevdim. Şu tarafa bir gidelim arkadaşlar. Şunu hala şey yapamıyorum arkadaşlar. Bir. Burada şu çok güçlü arkadaşlar ya. Aslında şöyle yeniyoruz ama öbür videoda da anlattığım gibi ben bir keresinde böyle denedim. Yenildim arkadaşlar. Çünkü bunun canı çok az arkadaşlar. O değil. Müthiş vuruyor da canım buncacık. Evet arkadaşlar, o yüzden üzülüyorum. Ben de şöyle fotoğraf makinesi çıktı. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ben hepsini bir sileyim. Temizle. Yes. Tamam. Arkadaşlar burada yerler var. Mesela bakın. Bakın mesela burayı seçelim. Şuradan ne yapabilirim arkadaşlar? Ben bir T-Rex koyacağım şöyle arkadaşlar. Ters yönü. Baksın. Bir tane de böyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Baya bir küçük olsun. T-Rex'imiz de baya bir büyük olsun. Ortaya da bu girsin arkadaşlar. Bu küçük olmasın. Bu da büyük olsun arkadaşlar. Bunu da büyütelim arkadaşlar. Hepsi büyük. Trafik karışmış arkadaşlar burada. Bir tane daha bir aha, bak bu olabilir arkadaşlar. Ters yöne çevirelim. Aman büyüt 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 büyüt. Tamam arkadaşlar, bayağı bir hepsi büyük oldu. Şöyle şöyle ha. Oldu arkadaşlar, sanki trafik sıkışmış gibi, şu biraz daha öne. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Ama çekmedim arkadaşlar fotoğrafı. Neyse arkadaşlar, ben bir de bunu yükseltmiştim. 17.000 kapasitesi var ama bizim 8.100 var. Şunda şey gelmişti arkadaşlar şeyden. Şunu takalım. Arkadaşlar bu az kalmış valla.
Ama burada şey yok. Şurada. Tüh. Olsaydı birleştirdik o zaman. Aa, yumurtlamış arkadaşlar. Ay, şuna niye bastım? Zaten bassak da bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şunun görevi evet. 2 round ondan oyna diyor da. Olmaz arkadaşlar, artık çok güçlüleri geliyor. 20 level olmayı dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Ben 14 levelim. Olmam için neler gerekiyor? Aa, bir tane daha şu dinozordan. Bir tane daha da bunu. Aa, şu çok az kaldı arkadaşlar. Şunu yapalım da şu ne kadar kalmış orada? Şuradan bakalım. Bu varmış arkadaşlar. Zaten onun gitme yeri de bayağı bir pahalı en sonunda. Arkadaşlar size şunu göstermiş miydim? Sizin için 1000 lira harcıyorum. Ve arkadaşlar burada 5 tane küreğimiz var. Buradan mesela şurayı bir kaz. Böyle yerleri kazıyorsunuz. Kaz kaz. Tamam arkadaşlar, bunu kazdık. Ne çıktı para? Hiçbir şey. Neler vardı ki acaba? Bir tanesini bulabildim. Tamam mı? Şuna basıyorduk arkadaşlar. Resim bak. Sadece 1000 liracık harcadık ve bu kadar masrafa girdik. Evet arkadaşlar, şu ne az kalmıştı? Şurası. Şu az kalmıştı arkadaşlar. Bir pınçıcık kalmış. İhtiyacım olan her şey şurada şu anda. Hepsini bulmam lazım arkadaşlar. Elmas bile harcayabilirim ben şu an. Hepsini yapalım. Elmas harcamam gerekebilir. Harcayacağım da. İki tane şunda olacağını pek sanmıyordum ama. Hayır. Oh no arkadaşlar. Olamaz. Şu tek şunda olursa çıldırırım şuracıkta. Hadi şunda olsun. Ah, evet arkadaşlar. <gasps> Dinozoru tamamladık arkadaşlar. Evet. Bir dinozor ve iki elmas daha. Güzel. Sevdim ben bu işi. Güzel bir elmas harcayıp iki elmas aldık. Kazanç. Ne olmadı arkadaşlar? Koyduk işte. Stegosaurus da niye olmadı arkadaşlar? Ben Bronzos anlamadım ama arkadaşlar. Yaptık da aslında. Hepsinin büyüğünü görmek isterdim arkadaşlar. Bütün dinozorların. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.